Merhaba sevgili gençler. Bugün sözcük türleriyle karşınızdayız. Sözcükler tür bakımından isim, fiil, sıfat, zarf, edat, bağlaç ve ünlem olmak üzere 8'e ayrılırlar. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var değerli arkadaşlar. O da şu. Sözcüğün kökünün türü mü soruluyor yoksa sözcüğün türü mü soruluyor? Genelde arkadaşlar şöyle bir hata yapıyorlar. Sözcüğün türü soruluyor, gidip köküne bakıyor. Sözcük isimken ya bunun kökü fiil diye o sözcüğe fiil diyor. Tekrar söylüyorum. Soru bizden sözcüğün kökünü mü istiyor yoksa kökün türünü mü istiyor yoksa sözcüğün türünü mü istiyor? Buna lütfen dikkat edelim. Dolayısıyla eğer sözcüğün kökünün türü soruluyorsa iki tane. Sözcüğün kökü ya isimdir ya fiildir. Ama sözcüğün türü soruluyorsa isim olabilir, fiil olabilir, sıfat, zarf, zamir, edat ya da bağlaç veya ünlem olabilir. Evet, şimdi kök yönlü sözcüklere hemen bakalım arkadaşlar. Öncelikle kök kavramı nedir? Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık ama bir daha hatırlamakta fayda var. Kök bir sözcüğün parçalanamayan anlamlı en küçük parçasıdır. Tekrar söylüyorum. Kök sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Dolayısıyla sözcüğün kökü sorulduğunda sözcük içerisindeki anlamlı en küçük parçaya gideriz. Fakat bulduğumuz anlamlı en küçük parça ile sözcük arasında anlam ilişkisi olmak zorunda. Eğer anlam ilişkisi varsa o küçük parça, o anlamlı parça o sözcüğün köküdür. Yoksa değildir diyebiliriz. Evet, sözcüğün kökü bulunurken sondan başa doğru ekler çıkarılır. Kalan bölüm köktür demiş. İşte o kalan bölüm ne olacak? Anlamlı olacak. Ve bir de sözcükle arasında anlam bağı olacak. Hemen örneğimize bakalım. Bugünkü keşif duraklarımızdan birisi de Birecik olsun cümlesinde geçen duraklarımızdan sözcüğüne bakalım. Burada anlamlı en küçük parça durmak. Peki durmakla durak arasında anlam ilişkisi var mı? Var. Demek ki duraklarımızda sözcüğünün kökü durmaktır. Peki bu sözcüğün türü sorulsaydı biz ne diyecektik? Sözcüğün kökünün türü sorulsaydı ne diyecektik? Durmak fiil olduğuna göre sözcüğün kökünün türü fiildir diyecektik. Ya da durmak fiil köküdür diyecektik. Ama duraklarımızdan sözcüğün altını çizer de bu sözcüğün türü nedir derse o zaman isim diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet.
Devam ediyoruz. Biraz önce söylediğim şey burada tekrarlamış. Kök sözcüğün tamamıyla anlam ilişkisi taşımalıdır demiş. Örneğin balıkçılar sözcüğüne bakalım. Burada balıkçı anlamlı, balık anlamlı, bal anlamlı. Gördüğünüz gibi bal sözcüğü burada anlamlı en küçük parça. Fakat bal ile balık arasında anlam bağı var mı? Hayır. Anlamlı en küçük parça bal olmakla birlikte balık sözcüğüyle anlam ilişkisi olmadığına göre bunun kökü bal sözcüğüdür diyemeyiz. Peki kök ne? Bir sonraki anlamlı en küçük parça balık. Balıkla balıkçı arasında anlam ilişkisi var mı? Var. Demek ki bu sözcüğün kökü balıktır. Peki isim kökü mü fiil kökü mü diye bakarsak balık isim olduğuna göre sözcüğün kökü isim köküdür diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, kökleri biz temelde isim kökü ve fiil kökü diye ayırıyoruz. Ama bazen sorularda aşağıdakilerin hangisi sesteş kök vardır ya da hangisinde ortak kök vardır gibi karşımıza çıkabiliyor. Şimdi o zaman kökleri isim kökü, fiil kökü, sesteş kök ve ortak kök diye dörde mi ayıracağız? Arkadaşlar her ne kadar bu şemada dörde ayırmış olsak da temelde sözcüğün kökü tür yönüyle isim kökü ve fiil kökü olarak ikiye ayrılır. Sesteş köklerden biri isim kökü, biri fiil köküdür. Yine sözcüğün kökü sesteş kök olsa da cümledeki kullanımına bakarız. İsim kökü de olabilir, fiil kökü de olabilir. Yine hakeza ortak kök hem isim hem fiil kök olarak kullanılan sözcüktür. Cümledeki kullanımına göre yine ya isim kökü deriz ya fiil kökü. Yani temelde sözcüklerin kökü tür yönüyle isim kökü ve fiil kökü olmak üzere ikiye ayrılır. İsim kökü nedir? İsmi biliyorsanız isim kökü odur. Varlıkları, kavramları karşılayan, onlara ad olan sözcüklere isim diyoruz. Kök halinde ise isim kökü diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Mesela at, bel, göz, kan, kül, o, pek, siz, yol, sol, araba, kitap vesaire bunlar herhangi bir sözcükte isim kökü olarak karşımıza çıkar. Gördüğünüz gibi bunlar herhangi bir ek almamış. Zaten kök sözcüğün eklerden arındırılmış halidir. Mesela içimizden biri yarın kitapçıya gidecek sözcüğünde içimizden anlamlı, içimiz anlamlı, içi anlamlı, iç de anlamlı. Zaten şunlar ek, bu sözcüğün kökü iç. Ama biliyorsunuz bir içmek fiili var, bir de iç sözcüğü var. İçimizden biri derken bunun içmek eylemiyle alakası yok. Dolayısıyla bu sözcüğün kökü iç ismidir. Yani isim köküdür diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Evet, isim kökleri kesinlikle makmek mastar ekini almazlar ama bu yöntemi her zaman kullanmak doğru olmayabilir. Neden? Çünkü ortak kökler hem isim hem de fiil kök olarak kullanılıyor ya da bazı sesteş kökler hem isim hem de fiil kök olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla bu tür köklere makmek eki getirilebilir. Bu bizi yanıltmasın. Mutlaka cümledeki kullanımına da bakalım. Yani sadece makmek eki gelmiyor. Dolayısıyla isim köküdür. Doğru. Ama makmek eki geldiği halde isim kökü olan sözcükler olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla cümledeki kullanımına lütfen dikkat edelim. Kalemlik sözcüğünde en küçük parça, anlamlı en küçük parça kalmak, kal daha doğrusu. Ama kalemle alakası yok. Demek ki kalemlik sözcüğünün kökü kalmak eylemi değil, kalem ismidir diyebiliriz arkadaşlar. Yine kalem sözcüğüne makmek eki getiremediğimize göre bu bir isim köküdür. Devam ediyoruz hızlıca arkadaşlar. Bir de yansıma kökler var. Yani sorularda karşımıza çıkıyor. Aşağıdakilerin hangisinde yansımadan türemiş bir sözcük vardır? Yansımadan türemiş sözcük ne demek? Kökü yansıma olan sözcük demek. Peki yansıma diye bir kök türü mü var? Hayır. Biz yansıma kökleri de yine isim kök olarak kabul ediyoruz. Yansıma sözcük doğrudan doğruya doğadan duyduğumuz seslerden oluşan sözcüktür. Örneğin cız, çat, fıs, güm, pat, şar, vız gibi sözcükleri biz doğadan duyarız. Eğer duymuyorsak yansıma değildir. Mesela köpek havladı, dinle köpeği hav hav diyor mu? Diyor. Demek ki hav sözcüğü yansımadır. Ama kuşlar öttü, at kişnedi. Kuşlar dinleyelim, öt öt diyor mu? Hayır. Atı dinliyoruz, kiş kiş diyor mu? Hayır. Demek ki kişnemek ve ötmek sözcükleri yansıma değildir değerli arkadaşlar. Evet, fiil kökleri ise iş, oluş, hareket bildiren köklerdir. Fiil köklerine makmek mastar eki gelebilir. Ama biraz önce söylediğim gibi makmek ekini alıyor olması tek ölçüt değildir. Makmek ekini aldığı halde isim kök olarak kullanılan sözcükler vardır. Nasıl olur derseniz, işte ortak kökler ya da sesteş kökler hem isim hem de fiil kök olarak karşımıza çıkabileceği için makmek ekini aldığı halde isim kökü olabilir. Mesela varmak. Hemen mak ekini aldı diye isim kökü demiyoruz. Çünkü var diye bir sözcük de var. Ya da yazmak. Bak mak ekini aldı ama hemen isim kökü demiyoruz. Pardon, fiil kökü demiyoruz. Çünkü yaz diye isim de var. Hatırlatmakta fayda görüyorum değerli arkadaşlar. Evet, fiil köklerine örnek işte açmak, atmak, çizmek, çalışmak, oynamak, gülmek, bilmek, sevmek vesaire. Bunların fiil kökü olduğunu zaten biliyorsunuz. Örneğin sevgi sözcüğüne bakalım. Sevgi sözcüğünün anlamlı en küçük parça sev.
Peki sevmek ile sevgi arasında bir anlam bağı var mı? Elbette var. Demek ki sevgi sözcüğünün kökü sevmek fiilidir. Türü sorulursa ne deriz? Fiil kökü deriz. Ya da solungaç sözcüğüne bakalım. Burada anlamlı en küçük parça sol. Peki solla solumak arasında ya da solungaç arasında bir anlam bağı var mı? Hayır. O zaman anlamlı ikinci en küçük parçaya gidiyoruz. Solumak. Solumakla solungaç arasında anlam bağı var mı? Elbette var. Demek ki solungaç sözcüğünün kökü solumak fiilidir değerli arkadaşlar. Peki solumak nedir? Bir fiil köküdür. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, fiil köklerini ad kökleri bir tek başına yazıp söyleyemeyiz diyor. Ne demek istiyor? Yani fiil köklerinin fiil olduğunu göstermek için mutlaka sonuna kısa çizgi koyarız. Bu kısa çizgi o sözcüğe makmek anlamı katar. Bir hatırlatma, fiili yazdık. Mesela yırtmak sözcüğü. Yırtmak sözcüğünün fiil olduğunu göstermek için sonuna kısa çizgi koyarız. Böylece onun fiil olduğu anlaşılır. Okurken de yırtmak diye okuruz. Bu fiildir. Ama bunu yırtmak şeklinde yazarsak arkadaşlar, bak yırtmak diye okuruz. Ama yırtmak şeklinde yazarsak artık bu fiil değildir. Bu bir isim fiildir. Bu bir fiilimsidir. Yani sözcük artık fiil olmaktan çıkmıştır. Yine bunu da hatırlatmış olalım. Evet. Burada bir sözcüğün isim kökü ya da fiil kökü olduğunu anlamak için makmek eki getirip denenmelidir diyor. Bunun sakıncasını biraz önce söyledik. Evet, bu bizi %80, %90 sonuca götürür. Ama dikkatli, temkinli olmak şartıyla değerli arkadaşlar. Gözlük sözcüğün kökü gözdür. Gözmek diye bir söyleyiş olmadığına göre işte bunun isim olduğunu anlayabiliriz. Ya da geçiş sözcüğünün kökü geçmektir. Sonuna makmek ik getirdiğimizde gördüğünüz gibi anlamlı oluyor. Ha, demek ki bu bir fiil köküdür diyebiliriz. Ama tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Eğer kök ortak kökse işte boya boyamak, sıva sıvamak, yarış yarışmak, barış barışmak gibi ya da kök sesteş kökse işte yaz yazmak, kaz kazmak, gül gülmek gibi, o zaman bu makmek eki getirerek fiilin kökünü belirleme işi bizi sıkıntıya sokabilir. Cümledeki kullanıma bakmak, dikkatli olmak şartıyla o yöntemi kullanabilirsiniz.
Evet, sesteş kök arkadaşlar. Biliyorsunuz sesteş sözcük yazılışları aynı olduğu halde anlamları farklı olan sözcüklerdir. Yazılışları aynı olduğu halde kesinlikle farklı anlama gelen, aralarında anlamca uzaktan yakından hiçbir bağ bulunmayan sözcüklere sesteş sözcük, böyle köklerde sesteş kök diyoruz. İşte bahçeye büyük bir çukur kazın, burada kazmak eylemi. Hayvanat bahçesindeki kaz elini ısırmış. Bu da bildiğimiz kaz adlı hayvan. İkisinin de kökü kaz, K-A-Z seslerinden oluşuyor. Aralarında anlamca uzaktan yakından hiçbir ilgi yok. Sadece yazılışlar ortak. Bu şekilde yazılışlar ortak olup anlamları arasında uzaktan yakından hiçbir ilişki bulunmayan köklere ya da sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Sesteş sözcükler ya da sesteş kökler diyoruz. Evet, bir önce söylediğimiz şey sesteş sözcükler arasında uzaktan yakından hiçbir anlam ilişkisi yoktur. Hemen birkaç örnek verelim. Bir bitki çiçek türü olan gül var. Bir de gülmek eylemi var. Yazılışlar aynı, anlamlar tamamen farklı. Yaz var, yazmak var. Kan var, kanmak var. Var sözcüğü var, mevcut bulunmak anlamında. Bir de ulaşmak anlamındaki var var. Gördüğünüz gibi yazılışlar aynı, anlamlar arasında uzaktan yakından hiçbir bağ yok. İşte bu tür köklere biz sesteş kök diyoruz değerli arkadaşlar. Ortak kök ise bir sözcüğün hem isim hem de fiil kökü olarak kullanılabilmesiyle ortaya çıkan köklerdir. Yani aynı sözcük, tek bir sözcük hem isim hem de fiil kökü olarak kullanılabiliyorsa buna ortak kök diyoruz. Peki biz kökün ortak olduğunu nasıl anlarız? Arada anlam bağı vardır. Yani işte boya boyamak, sıva sıvamak gibi. Bunlar arasında anlam ilişkisi vardır arkadaşlar. Ben bunu genelde şöyle izah ediyorum. Sessiz sözcükler tek yumurta ikizleri gibi. Birbirlerine çok benziyorlar hani tek yumurta ikizleri. Çoğu zaman karıştırırız. Ama iki ayrı insan var. Doğru mu? Sesteş kök de böyle. Gördüğünüz gibi G, Ü, L, G, Ü, L. Yazılışlar aynı. Tıpkısının aynısı. Ama burada iki ayrı sözcük var. İki ayrı sözcük olduğunu nereden anlıyoruz? Aralarında hiçbir anlam ilişkisi yok. Ortak kökleri ise arkadaşlar neye benzetiyoruz?
Ortak kökleri. Ortak köklerde ne demiştik? Aralarında anlam bağı var demiştik. Aralarında anlam bağı var. Yani tek bir sözcük. Tek bir sözcük olduğu halde hem isim hem de fiil kökü olarak kullanılabiliyor. Ya mesela Mehmet Hoca, hoca ama aynı zamanda baba. Yani Mehmet Hoca'nın hoca olması babalık görevine, baba olması hocalık görevine engel değil. Dolayısıyla mesela göç sözcüğü hem isim kökü olarak kullanılıyor hem de fiil kökü olarak kullanılıyor. Aslında bu ikisi aynı sözcük. Aynı sözcük olduğunu nereden anlıyoruz? Aralarında anlam ilgisi var. Buradan anlıyoruz. Demek ki aralarında anlam ilgisi varsa ortak köktür. Aralarında hiçbir anlam ilgisi yoksa o da sesteş köktür değerli arkadaşlar. Evet. Kökün özelliklerine hemen hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Kök sözcüğün anlamlı en küçük parçadır. Sözcüğün başındadır. Türkçe sondan eklemeli bir dildir biliyorsunuz. Sondan eklemeli bir dil olması sebebiyle önce kök gelir, sonra varsa yapım ekleri gelir, sonra da sırayla çekim ekleri gelir. Yani kök sözcüğün en başındadır. Peki başka? Kök ek alırken yapısal değişikliğe uğramaz. Yani ne demek bu? Kökte ek aldı diye herhangi bir değişiklik söz konusu olmaz değerli arkadaşlar. Kök kesinlikle sabit kalır. Ek değişir. Ek köke uymak zorundadır. Ek köke uyum sağlamak zorundadır arkadaşlar. Sadece iki yerde, iki tane sözcükte arkadaşlar. İki tane sözcükte bu dediğimiz kural geçersizdir. Ya da bu kuralın, yani kök ek alırken yapısal değişikliğe uğramaz kuralının istisnası iki tane sözcük vardır. Biri ben, diğeri sen arkadaşlar. Evet, biri ben, diğeri sen. Bu ben ve sen sözcükleri de her ek aldıklarında değişikliğe uğramaz. Sadece yönelme hali eki olan AE'yi aldığında, yönelme hali eki olan AE'yi aldığında ben, bene dememiz lazım. Bana deriz. Sen, sene dememiz lazım. Ne deriz? Sana deriz. Gördüğünüz gibi sözcük kökündeki ünlü ne yaptı arkadaşlar? Değişti. Evet, ben bana, sen sana. Buna ünlü değişimi dediğimizi de hatırlatmış olalım.
Evet, Türkçe'de sözcükler 8 türe ayrılıyor. 8 türe ayrılıyor arkadaşlar. İsim kökü, isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiil. Buna aslında fiilimsileri de ekleyebiliriz. Toplam 8 tür var. Ama yukarıda söz ettik arkadaşlar. Kökün türü soruluyorsa ya isim kökü deriz ya fiil kökü deriz. Ama sözcüğün türü soruluyorsa isim olabilir, sıfat olabilir, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ya da eylem olabilir. Bir hatırlatma değerli arkadaşlar. Bunlardan fiil fiildir zaten. Ama fiilin dışında kalan diğer tüm sözcük türlerine biz isim soylu sözcükler deriz. Bakın isim değil, isim soylu sözcükler deriz. Evet, bir sonraki videomuzda değerli arkadaşlar bu sözcük türlerini, daha doğrusu videolarımızda sözcük türlerini teker teker işlemeye gayret edeceğiz. Bu videomuzda sözcüğün kökü tür yönüyle kaça ayrılır? Ne zaman isim kök olur, ne zaman fiil kök olur? Bundan bahsettik. Bir de sözcüklerin 8 türe ayrıldığını söylemiş olalım. Videoyu burada keselim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ya da videolarımızda sırasıyla bu sözcük türlerini göreceğiz. Yani isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem olmak üzere sözcük türlerini göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.